Lafı hiç eveleyip gevelemeden dimdirek konuya girelim. Borsa İstanbul bence düşecek. Neden? Sebeplerine gelelim. Size zaten bu hafta içi yaptığım, her gün yaptığım hem haberleri hem günlük gelişmeleri paylaştığım videolarımda size klasik olarak şunu söylüyorum. Birincisi, Borsa İstanbul uzun süredir gelen kanalına değmek zorunda. Yani daha önce temas ettiği, defalarca temas ettiği kanalına değmek zorunda. İkincisi, testere piyasasının bittiğine dair hiçbir emare yok. Üçüncüsü, birazdan bahsedeceğim bir olay var. O da nedir? Şimdi bu o konu değil tabii ki. Şimdi ona geçeceğim biraz sonra. Borsanın 8000 ile 8150 arasında bir direnç bölgesi var. Peki bu direnç bölgesi olduğunu nereden anlıyorum? Bakın, birinci kere temasının olduğu ve ikinci kere temasının olduğu şu bölgeden sonra fiyat hareketleri hep sert düşüşlere sahne olmuş. Gördük mü bunu? Gördük. Şimdi neredeyiz? Şimdi aynı yerdeyiz. Peki aynı yere geldik. Fiyat hareketlerinin gücüne bakalım, performansına bakalım saatlik olarak. Bakın takılmaya başlamış. Görüyor musunuz? Burada en azından iki kere aynı bölgede takılmış. Burada gücün biraz azaldığını görüyoruz. Bir diğeri, şimdi ekrana getiriyor olduğum, bunları tek tek ekrana getiriyor olduğum Borsa İstanbul'da ağırlığı olan şirketler ve Bist100 şirketlerinin büyük bir genelini son bir haftadır Bank of America alıyor. Bank of America alırsa ne yapar? Bunu birçoğunuz biliyorsunuz. Çatır çatır satar. Bank of America'nın olayı budur. Alır satar Bank of America. Tutmaz, tutamaz. Ne yapıyoruz? O zaman diyoruz ki bu hareket bir daha trend bölgesine geri dönmek üzere düşüş yaşayacaktır. Yani bu benim geçmiş tecrübelerim ve şu anki çıkarımlarım, gördüklerimle söyleyebileceğim bir şey. Evet, burada Borsa İstanbul'a bakalım. Enerjiler güzel tavan, ya enerjiler güzel yükselmişti. Enerji, Taten, İz Enerji vesaire. Şu anda burada sadece enerjiyi görüyoruz %10'la. Taten burada %5.85'lere gitmiş. Evren 6, Europower 5, Şekerbank 4. Evet, İz Enerji %4'e kadar geri çekilmiş. Tavana emir yazanlar varsa geçmişler olsun. Hep bu kanalda size ne diyorum? Tavan veya taban, seri tavan veya seri taban yapan şirketlerden uzak durun, yaklaşmayın. Aşağıya baktığımız zaman gübre fabrikalarını görüyoruz. Bana hem katıl grubundan birçok arkadaşım hem normal yatırımcı. Gübre fabrikaları şimdi fırsat mı? Gübre fabrikaları şimdi alınır mı? Hepinize ne dedim? Hatırlayın. Seri tavan veya seri taban hisse yapan hisselere yaklaşmayın. Bunlar V şeklinde sert düşüş ve çıkış hareketleri izlemesi çok zordur. Aşağıda dilendirecekler, birilerini yıldıracaklar, birilerini öldürecekler. Hemen indirip hemen kaldırsan hisseleri hepsini herkes kazanır. Küçük yatırımcı da kazanır. Kimseyi bezdiremezsin. Bu arada şu dikkatimi çekti. Koza 0, Migros 0, Odaş 0, Koa 0, Vestel 0. <laughs> Hiç hareket etmemişler. <laughs> İlginç. Egean eksi 3, İş Bankası eksi 2.93, Vakıf Bankası eksi 2.57 vesaire diye gidiyor. Bankalar hafif negatif bugün. Ağırlığı olan şirketlere baktığımız zaman bir Koç Holding güzel artı şekilde görüyoruz. Bir de Ford Oto güzel artı şekilde görüyoruz. Başka yok. Bizim portföyde de, benim portföyde daha doğrusu Çan 2 Termik Santral artı 3, Astor 2.87, Enerjisa 2.83, eksi olan Tukaş ve Art Yazılım var. Olabilir, normaldir. Peki en sektörlere bakalım. En sektörlerden tasarruf finansman yine artı 5 ile zirvede. Sigorta artı 3, teknoloji ürün artı 2.81, emeklilik artı 2.64, negatife baktığımız zaman tarım hayvancılık eksi, destek hizmetleri, finansal kiralama ve bankacılık eksi olduğunu görüyoruz. Piyasayı şöyle genel geçtik. Bir de haberlere bakalım. Orası daha önemli.
Bir saniye, bir saniye. Ya bu kadar haber hazırladım, bu kadar bilgi veriyorum ve hala videoyu beğenmedin mi? Yoksa kanala da mı abone değilsin? Ayıp ediyorsun. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutma. Vallahi galiba bizim sonumuz da buraya doğru gidiyor ama bizim sonumuz daha beter olacak. Almanya geçen sene %0.3 daralmış. Ve bu durumun olmasının en temel sebebi faiz artışları, enflasyonu düşürebilmek için yaptıkları faiz artışları. Şimdi onlar kanseri, yani tırnak içerisinde ekonomideki kanseri daha erken teşhis ettikleri için ufak tefek ışın tedavileriyle kurtuldular. Ama biz kanser olduğumuzu reddedip aktara gidip aktardan işte birkaç karışım alıp onu içmeye çalıştığımız için bizim bünye biraz zayıfladı. O yüzden şimdi bizim ağır kemoterapi görmemiz lazım. Bu da ciddi işsizlik, şirketlerin batması, büyük ekonomik sıkıntıların tekrardan bizi bulmasına sebep olacak. Ama bu ekonomik sıkıntılar enflasyon olarak kendini göstermeyecek. Para arzı azalacak, para daralacak, ekonomi para akışları azalacak. Bu yüzden lütfen küçük şirketlerden, borçlu şirketlerden, borç çevirme kapasitesi düşük şirketlerden uzak durun. Geçtiğimiz senelerdeki gibi olmayacak borsa, çok üzülürsünüz. Borsada bugün bir bedelli bir bedelsiz bölünmemiz vardı. Metur %100 bedelli bölündü. Asuzu %200 bedelsiz bölündü. Şimdi Bitcoin ile ilgili iki önemli haber var bugün. Bunlardan birincisi bu ama diğeri daha da önemli. Aslında bu da önemli. Normalde Bitcoin'in haftalık olarak hacmine baktığımız zaman, para akışına baktığımız zaman 150-200 milyon dolar oluyordu. Ama SEC'in, SEC'nin yani Amerika'daki SPK'nın, Amerika'nın SPK'sının Bitcoin ETF'lerini onaylaması, yani büyük fonların Bitcoin'e yatırım yapabilmesi olayını onaylamasının ardından bu 150-200 milyon dolarlık para akışı bir anda 1 milyar doların üzerine çıktı. Bakın Bitcoin tarafına, kripto paralar tarafına lütfen yüz çevirmeyin. Orada çok ciddi atılımlar var. Hem bakın SEC'nin ETF'leri onaylanması, Mehmet Şimşek'in kripto paralarla ilgili düzenlemelerin sonuna geliyoruz demesi. Artık ülkeler bile, hükümetler bile yüz çevirmiyor buna. Bununla ilgili düzenlemeler yapmaya çalışıyor, buna ayak uydurmaya çalışıyor vesaire. Tüm bunlar yaşanırken lütfen çıkıp da yeğenim Bitcoin dolandırıcılık, paranızı kaptırmayın oraya bak bizim emmoğlu kaptırdı oraya şöyle oldu falan gibi laflara inanmayın. Doğru zamanda yaşanmış mıdır? Yaşanmıştır. Ama doğru zamanda doğru kripto varlığa yatırım yapar, eşe, dosta, Twitter yatırımına, ona buna, bana bile inanmadan siz kendi analizlerinizi, kendi yorumlarınızı katıp aklınızı kullandığınız zaman burada çok güzel paralar kazanırsınız. Ha şunu da ekleyeyim. Eğer burada da yatırım yapmak istiyorsanız, daha önce kripto varlıklara da yatırım yapmadıysanız benim de kullanmış olduğum BYBİT platformunu, BYBİT borsasını kullanabilirsiniz. Sağ üstte link çıktı. Bu linkten kaydınızı oluşturup oradan işlemlerinizi yapabilirsiniz. Karel'de bugünün önemli haberlerinden bir tanesi Karel'in fabrikasında bir yangın çıkıyor. Bugünün konusu Ankara Sincan'da. Üretim tesisinin kart işleme ve paketleme bölümünde çıkıyor yangın. İtfaiye tarafından kısa sürede söndürülüyor. Zaten sigorta kapsamındaymış. Tüm bölümleri etkilememiş. Anladığım kadarıyla ciddi bir durum yok. Zaten ölüm, yaralanma Allah'a şükür yok. Geçmiş olsun diliyoruz. En kısa sürede toparlamasını bekliyoruz. Şimdi Burada benim Borsa İstanbul'da en çok anlam, bu nasıl bir tepki? En çok anlam veremediğim noktalardan bir tanesi yurt dışı kaynaklı 6,5 milyon dolar tutarında muhtelif araçüstü ekipman siparişi almış. Kim almış? Katmerciler araçüstü ekipman. Şimdi hemen şurada benim kafamın üstündeki fotoğrafa bakıyorsunuz. Lan zırhlı araçlar falan var. Ne alaka diyorsunuz değil mi? Şirketin internet sitesine bir girin bakın. Şirket birçok zırhlı araç için ekipman üretiyor. Abi sen zırhlı araç ekipmanı üreten şirketsin. Senin adın niye Katmerciler ya? Katmerciler deyince benim aklıma bu geliyor ya. Yani zırhlı araç gelmiyor ki. Ya da ne bileyim farklı araçlar gelmiyor. Vinç, cart, curt birçok araca ürün üretiyorsun. Sen adın Katmerciler. Bu adı değiştirin abi. Böyle olmaz yani. Sabancı Holding ve Enerjisa'yı kapsayan iki haber ya daha doğrusu bir açıklama. Sabancı Holding Enerji Grubu Başkanı Kıvanç Zaimler demiş ki şirketimizin Türkiye'deki en büyük şebeke ağına sahip. Evet bunu biliyoruz zaten. %30'dan fazlasını Türkiye'nin elektriğini dağıtan bir şirket Enerjisa. Ki benim de yatırımcısı olma sebeplerinden birisi bu. Zor bir yıldı demiş. Enerjisa Enerji'nin en büyük büyüme kapasitesi şebeke yatırımları. Burada ayağımızı gazdan çekmedik. Yine yatırımlarımız planlananın çok üzerinde oldu demiş. Doğru. Enerjisa Grup Başkanı Kıvanç Zaimler bir de demiş ki Enerjisa Üretim tamamen yenilenebilir fabrika haline geldi. Bakın karıştırmayın. Buradaki ikisi aynı şey değil. Enerjisa Enerji ile Enerjisa Üretim'in ikisi farklı şeyler. Enerjisa Üretim tamamen yenilenebilir fabrika haline geldi. Devasa projeleri hızlıca hayata geçirmeye çalışıyoruz. Enerjisa Üretim halka arzı için hazır. Şirketin değeri çok büyüdü. Bu büyük değeri karşılayacak bir piyasa olması lazım. Halka arza her zamankinden daha hazırız demiş. Vallahi ben de bu halka arza katılmaya hazırım sayın Zaimler. Normalde biliyorsunuz ben halka arzlara katılmıyorum. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's, Türkiye'nin kredi notunu B3 olarak teyit ederken notu görünümünü durağından pozitife çevirdi. Şimdi bunun şöyle bir önemi var ki bu haber cuma geldi ama çok geç saatte geldiği için bugüne kaldı. Cuma günü piyasa bir anda yükseldi. Bank of America'da deli gibi alım yaptı piyasada. İnsanlarda şöyle bir algı oluştu. Dedi ki insanlar Moody's, ya bunu niye böyle söylüyorum? Moody's B3 olarak teyit etmek ve not görünümünü arttırmak yerine direkt kredi notunu arttıracak dediler. Yani durağından pozitife çekmek yerine yani şöyle gider, negatif durağan pozitif, işte ondan sonra not artımı olur, direkt not arttıracak falan diye bir algı oluştu ama öyle olmadı. Zaten ben de öyle olmasını beklemiyordum. Ki biliyorsunuz Bank of'un ne yapacağı belli olmuyor. Evet, Morgan Stanley'in dijital varlık piyasaları yöneticisi Andrew Peel demiş ki bakın kripto paralarla ilgili yine. SEC'in spot Bitcoin ETF'lerine verdiği onayın kripto paraların kaderini değiştirebileceğini belirten Peel notta şu ifadeleri kullandı. Wall Street'in spot Bitcoin fonlarını benimsemesi dijital varlıkların küresel algısı ve kullanımında bir paradigma değişimine yol açabilir. Yani tırnak içerisinde şunu diyor. Bu bir hayal, bu bir safsata, bu bir işte ne bileyim dolandırıcılık vesaire gibi söylemlerin artık yavaş yavaş sonu gelebilir. Çünkü artık bunu SEC bile kabullenmiş durumda diyor. Bu da çok önemli kripto varlıklarla ilgili.
Ki bugün KATIL grubuna kripto varlıklarla ilgili özel bir içerik çekeceğim. Etlik Şehir Hastanesi tarafından yapılan kemoterapi ilaç hazırlama hizmet alım ihalesini 37 küsür milyon TL bedelle Onkosem almış. Onkosem'in geçen seneki cirosunun oranı %26,77 olmuş. 2023 yılında otomotiv üretimi bir önceki yıla göre %9, otomobil üretimi ise %18 artış göstermiş. Europap Tezol Kağıd'ın yönetim kurulu başkanı demiş ki Ocak ayında ürünlere %25 zam yapıldı. Şubat ayında da %10-15 arası zam yapılacaktır. Selüloz fiyatları aşağıya gelebilir. Dövizde büyük bir yükselme olmazsa fiyatlarda düşüş bile görebiliriz. Kağıt sektörüne teşvik verilmemesi gerekiyor. Türkiye'nin artık kağıt üretmeye ihtiyacı yok. Kağıtlarımız yeterli. Sektörümüz için bir kriz ya da daralma beklemiyorum. İhracata yönelik aktivitelerimizi canlı tutuyoruz demiş. Geçen seneye benzer bir 2024 beklediklerini, Aralık ayında yeni fabrika açtıklarını ve bunun sayesinde de asgari ücret zammından çok etkilenmeyeceklerini söylemişler. 36 ülkeye ürün gönderdiklerini ve bunu arttırdıklarını, bağlantılarını yaptıklarını, önümüzdeki 3 ay boyunca fabrikaların dolu olduğunu söylemişler. Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı da demiş ki ben bedelli sermaye artışı başvurusunu geri çekmek istiyorum demiş, gitmiş SPK'ya. SPK'ya geri çekme talebini iletmiştir. Şimdi beni takip edenler, sevenler, KATIL abonelerim vesaire vesaire. Bu tür şirketlere ilgi gösterirseniz, bu tür şirketlerin üzerine düşerseniz, bu tür şirketlerle vakit kaybederseniz size hakkımı helal etmiyorum.
Bunlara uyanlara hakkımı helal etmem.
Evet, videonun sonuna geldik. Eğer video size faydalı olduysa video içerisinde de dediğim gibi videoya abone ol, videoya değil ya kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın diyorum ve hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyor. İyi akşamlar diliyorum.